Ne oldu bize böyle şekerim ya? Ne yapacağız biz? Ben de bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bize bu kötülüğü kim yaptı acaba? Onu hemen bulmalıyız biliyorsun değil mi? Biliyorum Malefiz. Ay yani Uğur Böceği mi demeliydim? Bilemedim. İyice her şey karıştı. Karışık kafalara döndük. Mucize Uğur Böceği. Gerçekten sen benim gördüğüm en güzel kahramansın. Çok kibarsın kara kedi. Çok teşekkür ederim, utandırdın beni şimdi. Ama bu doğru. Şuraya bak Queen Bee, Kara Kedi ve Mucize Uğur Böceği ne kadar güzel anlaşıyorlar, öyle değil mi? Hı hı, ne demezsin. Ne dedim ki ben şimdi? Olamaz. Onların anlaştıkları filan yok. Anlaşmamalılar. Hiçbir zaman iyi anlaşmamalılar. Kara Kedi bir tek yalnızca benimle iyi anlaşmalı. Hawk Moth, yardımına ihtiyacım var.
Hayırdır? Nedir derdin Queen Bee?
Benim derdim ne olabilir ki Hawk Moth? Elbette Mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi. Yani Kara Kedi benim derdim değil elbette ama Mucize Uğur Böceği ile iyi anlaşması gerçekten benim için bir dert.
Peki bunları bana niye söylüyorsun? Ne yapabilirim bu konuda?
Sen çok yeteneklisin. Onların mucizelerinin peşindesin ya. O yüzden dedim. He, bir de ne oldu biliyor musun? Kara Kedi yok mu? Mucize Uğur Böceği'ne şöyle söyledi. Sen benim gördüğüm en güzel kahramansın dedi. Oh, olamaz ya. Tabii ki en güzel kahraman benim.
Aklıma şahane bir fikir geldi. Söz konusu güzellikse aklıma malefiz geldi.
Malefiz mi? Tabii ya. Tabii tabii. Kara Kedi Malefiz'i hiç sevmez. Mucize Uğur Böceği Malefiz'e dönüşürse...
Kara kedi de mucize uğur böceğini sevmez.
Harika bir plan. Hemen yapalım.
Bak nasıl dönüştüreceğim onları.
Gerçekten aynamı çok seviyorum. Boynuzlarım gerçekten hala ilk günkü gibi simsiyah. Çok güzel görünüyor. Hemen aynamı yerine yerleştireyim.
Gördün mü Queen Bee? Malefiz tam da aynasına bakıyordu.
Evet evet, o onun sihirli aynası.
Şimdi o sihirli aynasını bana versene Queen Bee.
Tamam, bunu sessizce yapmalıyız. Malefiz arkasını dönmeden aynayı almalıyım.
Al bakalım Hawk Moth.
Tamam. Aynanın sihrini tamamladım. Malefiz bir daha bu aynaya baktığında neye uğradığını şaşıracak. <laughs>
Harika. Sabırsızlanıyorum Hawk Moth.
Hadi aynayı yerine koymalısın. Fark etmeden malefiz.
Tamam. Hemen yerleştiriyorum. İşte oldu. Hemen buradan uzaklaşalım. Özellikle şu mavi saçların yok mu mucize uğur böceği? Gerçekten çok marjinaller. Aslında ben de siyah mı yapsam diye düşünüyordum bu aralar. Sen de böyle kara kedisin ya. Belki uyumlu oluruz. Aa, hayır hayır, maviden vazgeçme. Gerçekten bu sana çok yakışıyor. Siyah pek de gitmez sana. Yüzüm kaşınıyor ya. Bir sivilce falan mı çıkıyor acaba yüzümde? Bu güzel yüzüme sivilce gitmez benim. Hemen aynaya bakıp önlem alayım. Yo, çıkmamış sivilce falan. Ah başım başım, birden başıma bir ağrı girdi kara kedi. Aa, neyin var? Aa, ne oldu bana? Mucize Uğur Böceği, Malefiz'e dönüştün. Neler oluyor? Olamaz. Bu siyah boynuzlar. Aa, inanamıyorum. Neler oluyor böyle? Sivilcem çıkmamış ama başıma bir ağrı girdi. Aa, bu da ne? İnanamıyorum. Neye dönüştüm ben böyle? Aa, Marinette. Mucize Uğur Böceği'ne dönüşmüşüm. Olamaz.
<laughs> Gördün mü nasıl değiştiler?
Gördüm gördüm. Hele kara kedinin yüzü gözlerimin önünden gitmiyor. Şok oldu. Aa, ne oldu sana böyle mucize uğur böceği? Aa, nazar mı değdi yoksa ya? Yok canım ya, ne nazarı? Biri bize resmen sihir yaptı. Kim olabilir ki? Ya rena rouge, bilmiyor musun sen bize kim yapmış olabilir bunu? Tabii ki Hawk Moth. Hemen mucize uğur böceğini bulmalıyım. Hemen Malefiz'i bulmalıyım. Malefiz, mucize uğur böceği, mucize uğur böceği, malefiz. Olamaz. Ne oldu böyle bize? Hemen bunu düzeltmeliyiz. Peki sen bunu bize kimin yaptığını biliyor musun? Tabii ki biliyorum. Hawk Moth ve onun tabii ki yardımcısı Queen Bee yapmıştır. Hemen gidip bulalım. Aa, her şeyi anladılar Hawk Moth. Kaçmalıyız. Kaç kaç kaç. Durun bakalım orada. Olduğunuz yerde kalın. Olamaz. Yakalandık Hawk Moth.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Anlamadılar biz yaptığımızı.
Tabii ki de anladık sizin yaptığınızı. Şimdi söyleyin bakalım neden yaptınız bunu?
Ne diyeceğim, ne diyeceğim ben şimdi?
Şaka olsun diye yaptık canım, düzeltirim Allah Allah.
Şaka mı? Böyle şaka mı olur?
Geçin bakayım şöyle yan yana. Sihirli ayna nerede? Sihirli aynayı getir Queen Bee.
Of ya, şuraya bakın. Bütün ayak işlerini ben yapıyorum. Sonunda da yine kazanamıyorum. Çok konuşma da aynayı hemen bize getir. Hem suçlusun hem de güçlüsün. Ne demek istedi şimdi bana bu ya? Hem suçlusun hem güçlüsün. Ne demek arkadaşlar? Bana yorumlarda cevap verir misiniz? Tam anlayamadım da. Alın alın, getirdim işte.
Ayna ayna kafaları değiştir bir anda.
Oh be, eski halime döndüm. Neyse ki ben de eski halime dönüştüm. Böyle çok daha güzelim. Yani tabii ki sen de güzelsin Malefiz. Boynuzların falan. Çok şekersin, çok şirinsin. Hı hı, tabii tabii, teşekkür ederim Mucize Uğur Böceği. Anladım ben seni. Hadi bakalım, sen yoluna ben yoluma. Her şeyin düzeldiğine çok sevindim Mucize Uğur Böceği bir an için. Bir an için ne? İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşuna basmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.